Gopi, uyanmış olman iyi canım. Dinle, yengem çorbanı buraya bırakmış. Hadi sana ben içireyim.
Tamam.
Bekle. Ne oldu?
Raşi abla, bunun tadı biraz acı sanki. Daha sonra başka bir şey yerim ben.
Öyle mi? Bekle, ben hemen bir şey ayarlarım.
Ne yapacaksın Raşi abla?
Biraz bekle sen, hemen dönerim. Burada dur. Bana bir tabak... Gopi ne sever acaba?
Bir tabakta muz püresi al. Tadı gerçekten çok güzeldir.
Anne, sen...
Raşi kızım, madem Raçpal'a gelecektin, niçin arayıp haber vermedin? Ayrıca buradan istediğin bir şey varsa ben hallederim kızım. Sonra da biriyle sana gönderebilirim, bunu yapabiliriz. Neyse, söyle bakalım bana. O suratsız kadın yine seninle mi uğraşıyor? Böyle geldiğine göre sebebi bu olmalı.
Hayır anne, yok öyle bir şey. Gopi için yiyecek bir şeyler almaya geldim.
Ne? Gopi için mi? Yani o aptal kızın hizmetçisi mi oldun sen?
Anne, yapma.
Ne? Sen bilirsin. O halde umurumda bile değil benim. Kardeş, bir tabakta bana ver. Benimkinin parasını kızım ödeyecek.
Anne, söylesene. Gopi en çok neyi sever?
Hiç fikrim yok.
Bir şey vardır mutlaka. Ne bileyim. Belki bizim yediklerimizden olabilir mi?
Hatırladım. Sen ne zaman bir şey yesen ona da ucundan hep bir parça verirdin. O da bununla yetinmeyi bilirdi.
Sebebi de bu zaten. Bugünlerde boğazımdan lokma bile geçmiyor artık.
Anlamadım. Kızım, ne demek bu? Anlatsana.
Hayır hayır, yok bir şey. Bayım, ben de bir tabak alayım lütfen. Anne, benim ev için alışveriş yapmam lazım. Bir an önce dönsem iyi olur.
Bana bir tabak daha ver lütfen.
Anne, yapma bunu. Evdekilere paranın hesabını vereceğim.
Ne? Tamam. Ben birazdan orada olurum.
Ne oldu Ahem?
Yok bir şey anne. Sadece Cigar bir projede işin içinden çıkamamıştı. Gidip izah etmem lazım.
Meti!
Buyurun hanımım.
Kapıda biri var. Bak bakalım kim gelmiş.
Tamam.
Gopi? Bak, sana ne getirdim canım.
Nedir o Raşi abla?
Sana aldım. Sırf bunu almak için Rajpar'a kadar gittim. Hatırlarsın, eskiden bundan her fırsatta yerdik. Al.
Raşi abla, benim bunları yemem yasak.
Niçin? Nedenmiş o?
Doktor öyle söyledi. İyileşene kadar sadece belli şeyler yiyebilirmişim.
Gopi, bir parçadan bir şey olmaz ki canım. Hadi ye biraz. Önce ağzının tadı gelsin, sonra sana çorba içiririm. O zaman yemeklerini daha iştahlı yersin. İnat etme, sözümü dinle sen.
Peki Raşi abla. Madem sen öyle diyorsun, bir parça alayım. Dediğin gibi, bir parçadan bir zarar gelmez.
Al.
Raşi!
Gopi gelin, senin için çorba hazırlayıp buraya bıraktım. Uyandığın zaman onu içersin diye düşünmüştüm. Bu yemek de nereden çıktı? Onu sana kim getirdi? Doğruyu söyle Gopi gelin.
Anneciğim, Raşi ablam getirdi.
Raşi, sen ne cüretle Gopi geline dışarıdan yemek getirirsin?
Yenge Gopi çorbadan sıkıldığı için o yüzden. Yani sürekli çorba içemez değil mi? Ben de bu yüzden ona...
Bunu doktor söyledi. Şimdilik sadece çorba içecek.
Ben de ne bileyim, ağzı biraz tatlansın istedim. O yüzden kendini daha iyi hissetsin diye. Sonra da ona çorbasını içirecektim.
Yeter Raşi, yeter! Bir şey yapmadan önce aklını kullan. Sokaktan eve sağlıksız yiyecek getirmenin anlamı ne? Kardeşini gerçekten bu kadar düşünen biriysen, üzerine bu kadar titriyorsan niçin kendin bir şey hazırlamadın? Niçin? Söyle.
Yenge, ikiniz de kesin emir verdiniz. Mutfağa girme dediniz. Yani nasıl yapabilirdim ki?
Ama bunu bize söyleyebilirdi. Hetal'e veya bana. Biz hazırlardık. Çorbayı ver. Getirdiğin şeyi de al oradan. Gopi gelin. Ben gidip çorbanı ısıtayım, hemen dönerim. Bazıları var ki sorumluluk almak nedir öğrenemeyecekler. Asla değişmeyecekler. Senin gibi Raşi.
Kokila!
Raşi abla, özür dilerim. Benim yüzümden azar işittin. Raşi abla, Her şeyin farkındayım. Durumunu anlayabiliyorum. Cigarla olan sorunlarını. Ona biraz zaman tanı, olur mu? Zaman her şeyin ilacı. Her şey er ya da geç yoluna girecektir. Lütfen biraz sabırlı ol. Onun sözlerine takılma. Lütfen bunun için kendini üzmemeye çalış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.